Olay gece saatlerinde T E M otoyolunun Bolu geçişinde Hamza Bey köyü mevkinde meydana geldi. sıfır altı B R Y dokuz yüz otuz altı plakalı tırın dorsesinde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Alevler kısa sürede büyürken diğer sürücülerin yardımıyla tırın kupası dorseden ayrıldı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve otoyol jandarma ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin yoğun çabasıyla yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında tırın dorsesi ve içerisindeki kargo ürünleri büyük hasar gördü. Yangın nedeniyle T E M otoyolunun İstanbul istikametinde trafik bir süre tek şeritten sağlandı. Yangının çıkış nedenine ilişkin inceleme başlatıldı.